Yani Türk Traktör'de bir kere tarım sanayinin de desteklenmesi lazım ki yani burada temel olarak da bir şey olsun yani.
Seçim zamanlarının da hisse senedi aynı zamanda hocam. 2026'dayız. 28'de galiba seçim diyebiliyorum. Artık yavaş yavaş düşüşlerinde alıcı bulur Türk Traktör. Altın, gümüş ve BTC'yi soruyorsunuz arkadaşlar. Yayının en sonunda hepsini anlatacağız. Daha girmedik onlara. Buyurun hocam Türk Traktör.
Burada geniş bir alanda sol omuz var. Burayı açmak lazım. Bugün biraz kar realizasyonu gelmiş.
Evet.
Hatta şunu haftalık yapalım. Daha güzel gözüksün. Eğer burada dip yapacaksa hadi diyelim burası baş kısmı. Tamam oldu. Eyvallah. Evet. Burada sol omuzu yaptık. Tamam. Bize bir de sağ omuz lazım. O nerede olacak? O bu tarafta, sağ tarafta olacak. Şimdi bunun olması için kağıdın hadi buraya ortalamaya verdi. Buradan aldı. Çünkü ortalama geldi, yetişti. Yukarı doğru şöyle. Burada biraz daha oyaladı. Ondan sonra koparttı diyelim. Yukarıya doğru koptu. Ne oldu? Sol omuz, baş, sağ omuz. Tobo oldu yani. Bu tobonun yukarı yöndeki katlaması, bakalım şuradaki tepeyi veriyor mu buradaki tepeyi? Katlayalım orayı.
Hemen hemen hocam.
Hedefi bulalım. Şak diye oraya oturur o.
Evet. Evet hocam. Evet.
Çünkü onlar çalışıyorlar. Yani bunun yukarı gitmesi için en önemli etkenden iki tanesi var. Bir tanesi ortalamanın altına gitmemesi, gitmeyecek. İkincisi de budur kardeşim. Şu tepeleri birleştiren mavi renkli çizginin yukarı yönde fiyat tarafından geçilmesi.
Evet.
Düşüşü kontrol eden trend çizgisinin böyle yukarı yönde geçilmesi. İşte o da burada. Bu mücadele sonrası olacak.
Evet hocam.
Böyle bu tarafa gittiği anda buradan satış gelir. Şu tepeden kaynaklanan sağa doğru satış gelir. Buralarda oyalanır. Zaman yer. Burada oyalanacak. Tıpkı şurada oyalandığı gibi. Sonra buna bakarız. Burası sol omuz. Şurası devasa bir kendi içinde tobo. Bu kısım. Bize bir de sağ omuz lazım. Pardon.
Sağ omuzu da şu solun, buradaki sol omuzun şuraya göre simetriği sağ tarafta. Yukarıda bir yerde olursa daha da süper.
Evet.
Sonra buradan kopartırsan yukarıya, bakıldığında şahane bir tobo da burada oluşuyor. Şu alanda.
Evet hocam.
Bunun kalınlığı veya yüksekliği şu. Tobo burada. Şurada. Koy üzerine katlasın. En az o kadar gider. Hedef tekrar 1000 liranın üstü olur.
Evet.
Yapabilir mi? İşte bunu yapmak için yalnız tarım sanayinde, tarım sektöründe falan, tamam mı? Bir takım gelişmeler olması lazım. Yani bu kanal içinde gitmiyor.
Ona da seçim gerekli hocam.
Şöyle alçalan bir takoza dönüyor.
Evet.
Şu şekilde. Yani normalde böyle bir hareket yukarı yönde kopar. Ama bunun derdi zamanında çok geldi bu. Bu 100 liradan 1000 liraya gitti.
Evet.
Derdi bu bunun. Yani çok fazla çıktı. Biraz
Dinlenmesi lazım.
vertigo problemi oluştu. Yani yükseklik problemi oluştu kağıtta. Yani istiyorlar ki buradan bir daha alsınlar 500'den 5000'e gitsin.
Evet.
Öyle bir hikaye yok. 10 katı gitmez artık. Yani hiçbir kağıt o kadar gitmeyecek.
Kesinlikle.
Kağıtlar yukarı gidecek ama şurada yaşadığınız gibi kısa sürede 10 katı falan olmayacak. Ama bu kağıtlar 2 katı, 3 katı olabilir. O ayrı mesele. Şu anda buradaki ortalamanın tutup tutmayacağına bakıyoruz.
Kesinlikle.
Yani 580 lira falan stop gibi bir şey. Şu ortalama 588 gösteriyor. 590. 50 haftalık ortalama. Tutsun artık. O tutmazsa 570'te var.
Evet.
20 haftalık ortalama. Şu yani. Golden Cross yapmaya geliyor yukarıya doğru. Bunun burada biraz zaman geçirmesi doğal olabilir.
Evet.
Böyle satışlar matışlar. Şurada biraz zaman geçirip esas kopma şu harekette olacak. Olursa. Yani şu 650'nin böyle yukarı yönde geçilerek 800'e doğru gitmesi. <clears throat> Orada iyi para bırakırsa.
Evet hocam.